Orta Dünya kanalının içerik çeşitliliğini arttırmak için elimden geleni yapıyorum. Mesela o mu bu mu ya da sizden aldığım soruları cevapladığım formatlar gibi beraber yaptığımız videoları arttırmaya çalışıyorum. Diğer yandan klasik ansiklopedik videolar devam ediyor. Zaman zaman kitap tanıtımları yapıyorum biliyorsunuz veya çok önceden başlayıp da devam ettirmediğim Yüzüklerin Efendisi kitabının yapım aşamalarını anlattığım video serim vardı. Ona da devam edeceğim umarım. Aklımda olanlar var. Mesela şu olsaydı ne olurdu gibi teori videoları da yapacağım yakın zamanda ya da Orta Dünya figürlerini toplayıp sizlere tanıttığım bir video serisi de yapmak istiyorum ama tabii ki dövizin şu anki durumu ile figür almak çok kolay değil. Yani devamlı içeriği arttırmak için kafa patlatıyorum, elimden geleni yapıyorum. Bu hafta acaba ne yapsam diye düşünürken ve Tolkien'in yazdıklarını şöyle bir gözden geçirirken bir kez daha bu kadar çok çeşitliliğin, bu kadar çok karakterin, yerin, diğer şeylerin nasıl yapıldığına hayrete düştüm. Fakat bir yandan da biraz içim acıdı çünkü bu bilgilerin çoğu aslında bir video yapacak kadar uzun değildi. Bazıları çok daha kısaydı. İşte o zaman aklıma bu fikir geldi. Bu video serisinin ismini de eşim buldu. İsim, Şehir, Orta Dünya. Ne yapacağım bu seride? Mesela bir harf seçeceğim bu haftaki A gibi ve karakter, A ile başlayan karakter, yer ve diğer şeylerden birer tane seçip sizlere anlatacağım. Bazıları kısa olacak, bazıları uzun olacak ama en azından Tolkien'in yaptıkları içerisinde hiçbir şeyi kaçırmamış olacağız. Ben de ilk kez yapıyorum. Bakalım nasıl olacak. Belki ismi de sonradan değiştiririm. Başka isimle de görebilirsiniz videoyu. Göreceğiz bakalım. Herkese selamlar. Orta Dünya'ya hoş geldiniz. Ben rehberiniz Murat Sönmez. Bugün isim şehir Orta Dünya'da A harfine bakacağız. A harfinde sizlere anlatacağım karakter Angrod. Angrod bir Noldor elfiydi. Finwë'nin çocukları arasında en bilgesi ve en adili olarak bilinen Finarfin'in çocuklarından biriydi. Finrod, Aegnor ve Orodreth onun erkek kardeşleri ve Galadriel de kız kardeşiydi. Gerçi Orodreth meselesi biraz karışıktır. Tolkien Orodreth'i esasında Angrod'un çocuğu olarak yazmıştı. Orodreth'in çocuğu da son Noldor Yüksek Kralı olan Gil-galad'tı. Fakat daha sonraki olaylarla Christopher Tolkien'in derlediği Silmarillion için bu durum karışıklık yaratıyordu. Bu nedenle Christopher babasının yazdıklarına bir müdahalede bulundu ve Orodreth Angrod'un oğlu değil de kardeşi olurken Gil-galad da Fingon'un oğlu oldu.
Biz Angrod'a geri dönersek, Noldor isyanı yaşanmadan önce Angrod ile kardeşi Aegnor, amcaları Fingolfin'in oğlu Fingon ile çok iyi arkadaştılar. Melkor, Ungoliant ile birlikte ulu ağaçları yok edip Silmarilleri çalıp Noldor kralı Finwë'yi öldürüp Orta Dünya'ya kaçtığında o da diğerleri gibi Feanor'un yemin ettiği ateşli konuşmasını dinledi. Bu konuşma sırasında elfleri sükunete davet eden de kişiliğinden de anlaşılacağı gibi Angrod'un babası Finarfin'di. Finarfin, Noldor'un bir an durup geri dönüşü olmayan işlere girişmeden evvel düşünmeye ikna ederek yatıştırmanın bir yolunu aradı. Çocuklarından bir tek Orodreth onu destekledi. Fakat kızı Galadriel'in içi Orta Dünya'yı görmek için tutuşmuştu bile. Fingolfin'in oğlu Fingon da Feanor'u sevmese de Galadriel gibi düşünüyordu. Angrod ve kardeşi Aegnor da her zaman olduğu gibi Fingon'un yanında durdular ama babalarına karşı da bir şey söylemediler. Böylece babalarının bilgeliğinden belli ki pek de yararlanmamış olan bütün çocuklar Angrod, Aegnor, Finrod, Galadriel ve Orodreth Feanor'un peşine takılıp Orta Dünya'ya döndüler. Fakat Angrod da tıpkı kardeşleri gibi Feanor tarafından geride bırakılanlardandı ve hepsi Helcaraxe'nin buzullarından geçerek Orta Dünya'ya döndüler. Bir tanesi hariç hepsi de birkaç yüzyıl içinde ölecekti. Angrod Orta Dünya'ya geldikten sonra 1. Çağ'ın 6. yılında Doriath'ın kralı Thingol'un huzuruna çıktı. Thingol, elflerin uzun süre önce yaptığı büyük yolculuğa katılıp Valinor'a gitmemiş ve Orta Dünya'da kalıp eşi Maia Melian ile birlikte buranın en büyük krallığını kurmuştu. Ve şimdi Valinor'dan dönen Noldor onda kuşku uyandırıyordu. Angrod geri dönenler arasında Menegroth'a gidip Thingol ile konuşmuş ilk kişiydi. Kardeşi Finrod'un habercisi olarak geldi ve ona Noldor'un yaptıkları, sayıları ve güçleri hakkında bilgi vererek Thingol'den Noldor'un Beleriand'a yerleşmesi için ondan izin aldı. Aslında Noldor'un böyle bir izne de pek ihtiyacı yoktu. Thingol kendini bütün Beleriand'ın kralı olarak kabul etse de gerçekte Doriath'ın dışına ne kendisi ne de ordusu pek çıkmazdı. Zaten yıkılana kadar da Noldor ile Melkor arasındaki savaşlara da katılmadı. Diğer yandan Angrod, Noldor hakkında konuşurken ona ne Feanor'un ettiği yeminden ne de Alqualondë'de yaşanan akraba kıyımından bahsetti. Thingol ona seni gönderenlerle benim adıma şöyle konuşacaksın. Noldor'un Hithlum'da ve Dorthonion'un dağlık bölgelerinde ve Doriath'ın doğusundaki boş ve vahşi topraklarda yaşamasına iznim vardır.
Her ne kadar Thingol'ün bu üstten bakan tavrı Noldor arasında da pek hoşa gitmese de yine de bunun üzerine Angrod ve kardeşi Aegnor, Doriath'ın kuzeyinde bulunan dağlık bölge Dorthonion'un kuzey yamaçlarına yerleştiler. Buranın kuzeyinde de Angband'a kadar giden Ardgalen Ovası bulunmaktaydı. Kardeşlerin burayı seçmelerinin nedeni olası Melkor ordusunu uzaklardan görebilmekti. Melkor'un burayı kolaylıkla geçemeyeceğini düşünüyorlardı ki haksız oldukları da bir süre sonra ortaya çıktı. Angrod'un halkı çok kalabalık değildi çünkü yaşadıkları yerde verimli topraklar yoktu. Zamanla Thingol'un kulağına akraba kıyımı ile ilgili haberler ulaştı. O esnada Finrod ve Angrod da Doriath'ta bulunuyordu. Thingol duydukları neticesinde çok ağır konuştu. O zaman Angrod da ona cevap verdi. Efendim, biz kanlı ellerle gelmedik. Aptallık edip zalim Feanor'un sözüne kanmaktan başka bir suçumuz yoktu yola çıkarken. Yolda da tek bir şerre bulaşmadık. Ama korkunç bir hatanın ceremesini biz çektik. Fakat bağlılığımız uğruna karşınızda sessiz kaldığımızdan dolayı sizi de kendimize düşman ettik, dedi ve olan bitenleri Thingol'e anlattı. Helcaraxë'nin gıcırdayan buzuna bile boyun eğmemiş olan bizler niçin akraba katilleri veya hainleri olarak anılalım, dedi. Ve bunlar da maalesef Angrod'un tarihe geçmiş son sözleri oldu. Çünkü sonradan Melkor Angband kuşatmasını yarıp ani alev savaşı yaşandığında saldırıyı en ağır alan yer Angrod'un yaşadığı yer oldu ve Angrod ile kardeşi katledildi. Evet, Angrod'un hikayesi böyle. Şimdi gelelim A ile başlayan bir yere, bir mekana. Bugün anlatacağım yer Anghabar. Anghabar aynı zamanda Anghabar madenleri olarak da bilinir. Ve maden denince akla gelen ilk ırk olan cücelerle alakalı olmayıp elflerle ilgilidir. Anghabar madenleri, Saklışehir Gondolin'in de bulunduğu Tumladen Ovası'nı çevreleyen Ekhoriat Dağı'nın kuzey bölgesinde yer almaktaydı. Gondolinli elflerin doğal olarak madenlerle ya da madencilik ile bir ilgileri yoktu. Bu madenleri keşfeden de sonradan Gondolin'e gelmiş olan ve Gondolin'in yerini Melkor'a söyleyerek ihanet edecek olan Maeglin'di. Maeglin, kara elf olarak bilinen Eöl'ün oğluydu ve babası gibi demirciliğe meraklıydı. Anghabar'daki cevherleri de bu nedenle keşfetti. Buradan altın ve demir çıkartarak bunlardan silah ve başka eşyalar yaptı. Madenler tamamen Maeglin ve onun evi altında çalışan diğer demirciler tarafından kontrol ediliyordu. Maeglin'in cevherlere olan merakı ve açlığı yasak olmasına rağmen sık sık Gondolin'in saklayan Echoriath'ın dışına çıkmasına neden oluyordu. Bu seyahatlerinden birinde orklar tarafından yakalandı ve bu da Gondolin'in sonu oldu.
Ankabar madenleri de sonradan Beleriand gibi öfke savaşı esnasında sular altına gömüldü. İsim, Şehir ve Orta Dünya serisinin ilk videosunun A ile başlayan diğer şeyi ise Adûnaic. Adûnaic, Batı'nın dili anlamına gelir. Bir diğer ismi ise Númenórean'dır. Anlayacağınız üzere insanların kullandığı bir dildir. Adûnaic, başlangıçta ilk uyanan insanların kullandığı dil ile elflerin Sindarin, Avari ve hatta cücelerin Khuzdul dillerinin bir karışımıydı. Númenor'da kullanılan yerel dil de Adunaik'ti. Cüce dili Khuzdul yapısal ve dil bilgisi anlamında Batı'nın tüm dillerinden farklıydı ama yine de Adûnaic ile bazı ortak özelliklere sahipti. Bu da insanların uyandıkları dönemde cücelerle iletişime geçip onların dili olan Khuzdul'dan etkilendikleri teorisinin ortaya çıkmasına neden olmuştur. Ve gerçekten de insanların elfler gibi cücelerden de etkilenmiş olması olasıdır. İkinci çağ boyunca belki de Númenor'un Orta Dünya'dan izole yaşaması sonucunda dil de değişiklik göstermeye devam etti. Númenor'da uzunca bir dönem Adûnaic dışında Sindarin ve Quenya da kullanıldı. İkinci çağın ilerleyen dönemlerinde Númenorlular Orta Dünya'da Pelargir adlı bir liman kenti kurdular. Ve böylece Númenorluların orta insan dedikleri Orta Dünya'da yaşamakta olan insanlarla iletişim başladı. Bu insanlar sayesinde de Adûnaic hali hazırda yerel insanların konuştuğu dil ile karışarak buradan bütün Orta Dünya'ya yayıldı ve ortak dil yani Westron haline geldi. Bu esnada Númenor'da da değişiklikler yaşanmaktaydı. Başa geçen hükümdarlar nedeniyle elfler ve elf ile ilişkili olan her şey terk edilmeye başlanmıştı. Elf dilleri Sindarin ve Quenya da bundan nasibini aldı. Bu dillerdeki bütün kitaplar yok edildi ve Númenor'da Adûnaic dışında bir dil kullanılması yasaklandı. Fakat bu durum inançlılar adı verilen ve elfler ile bağların koparılmasını doğru bulmayanlar tarafından hoş karşılanmadı. Nihayetinde Númenor'un yıkılışından sonra Orta Dünya'ya gelen inançlılar yeni yerleştikleri yerlere hep Sindarin isimleri verdiler ve günlük yaşamlarında Númenor'un Adûnaic dilini kullanmak yerine Orta Dünya'ya gelip buradaki insan dilleriyle birleşip yeni bir dil haline gelen Westron'u kullanmayı tercih ettiler. Ve hatta Númenor'un dili Adûnaich'ı kaba bir dil olarak gördüler ve kullanmaktan kaçındılar. Bütün yüksek soydan gelen insanlar ve okuma yazma öğrenen herkes Sindarin öğrenip kullanmaya başladı. Ve Númenor dili zamanla yerini tamamen Westron'a bıraktı.
Evet, bu video böyle arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz bu formatı, hoşunuza gittiyse, ilginizi çektiyse ben de buna devam edeceğim. Çünkü gerçekten insan şöyle bütün alfabedeki yazılan şeyleri, Tolkien tarafından <laughs> yapılmış olanları, yazılmış olanları karşısına aldığında hayret içerisinde kalıyor. A harfinde belki daha 100'den fazla da şey yazmış Tolkien. Onların içerisinden sadece 3 tanesini bugün sizlere getirebildim. Daha diğer harfler de var. İnanılmaz bir çalışma gerçekten. Bu çalışmanın hakkını vermek için de ben de elimden geleni yapıyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen siz de arkadaşlarınızla paylaşmayı, like vermeyi ve yorum yapmayı unutmayın. 4. senemize girdi arkadaşlar Orta Dünya kanalımız ve bir yerlere ulaşacaksa, daha da büyüyecekse bu ancak sizler sayesinde olur. O yüzden desteklerinizi eksik etmeyin. Daha fazla destek vermek isteyen için de katıl, Twitch aboneliği ya da Patreon gibi 3 tane seçenek var. Dileyenleri de oraya alabilirim. Bu haftalık bu kadar. Görüşmek üzere.